Arkadaşlar yani yorumları okuyorum. Düşünceme katılmayabilirsiniz ama bu kanalda sadece benim düşüncelerim olacak. Yani haterlar için konuşuyorum. Siz ağlasanız da masaya çıkıp tepinseniz de benim düşüncelerim değişmeyecek. Ve sizin düşünceleriniz zerre umurumda olmayacak. Ben sonuna kadar çok adaletli bir insan olduğumu düşünüyorum. Mesleğim gereği zaten hak konusuna dikkat eden birisiyim ve bu konuda kimse bana ders veremez. Neyin ne olduğunu bilebilecek yaştayım. Yeteri kadar bir tecrübem de var. İnsan tanıma konusunda da çok iyi olduğumu düşünüyorum. O yüzden özellikle Survivor'la ilgili çekmiş olduğum podcast'lerle ilgili yaptığınız yorumlar beni hiç enterese etmiyor. Yani ben gerçekleri paylaşmaya devam edeceğim. Yani mesela bir oyuncunun yanlış bir davranışını paylaşıyorum. Aslında bu oyuncu, yani podcast'te o oyuncuyu daha önce sevdiğimi de söylüyorum. Yani bu ne demek? Bu yarışmacıya karşı herhangi bir antipatim yok. Daha önce sevdiğim bir yarışmacıymış. Yanlış davranışını gördüğüm için artık sevmemeye başlamışım. Bunu paylaşmışım yani podcast'te. Ama işte algılama yeteneği olmadığı için zeka seviyesi düşük olunca anlayamıyorlar. Dediğim gibi yani ben adil bir insanım. Çok iyi gözlemlerim ve çok iyi karar veririm. Zaten hani bizim yaşadığımız toplumda ben hani insanların pek adil olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Yani pek adaletli kararlar verdiklerini düşünmüyorum. Kaldı ki hani bunu seçimlerden de görüyoruz zaten verdi hani her sene bu onca kötü, yani kötü şeye rağmen yine aynı kişiler seçiliyor. Bu bile yani halkın ne kadar adaletsiz olduğunu gösteriyor. O yüzden beni hiç ilgilendirmiyor sizin düşünceleriniz. İstediğiniz yorum yazabilirsiniz hakaret olmadıkça.
Yani dediğim gibi benim düşüncemi değiştiremeyeceksiniz. Her zaman istediğim şeyleri paylaşmaya ve istediğim gibi düşünmeye devam edeceğim. Onun dışında adalet konusunda kesinlikle kimseden ders alacak biri değilim. Yani ben her görüşümde de sonuna kadar adil bir şekilde yorumlar yapıyorum. Sonuna kadar adaletli bir insan olduğumu düşünüyorum. Öyle bir yarışmacının iki kötü sözüne kanıp hemen bu tükaka yapmıyorum. Bu kötü bir yarışmacı, bu kötü bir insan diye damgalamıyorum. Yani bunu ancak cahil insanlar yapar. Bir insanı önce bir tanımanız gerekiyor. Tanımanız için de belli bir süre geçmesi gerekiyor. Davranışlarını gözlemlemeniz gerekiyor. Aynı şekilde bir kişinin iki tane güzel lafına kanıp hemen "Aa, bu çok iyi bir insan" demem tabii ki. Yani bu biraz böyle düşünenlerin ben enayi olduklarını, hani saftirik olduklarını düşünürüm. Ve çok kolay da manipüle olurlar hayatları boyunca. Böyle yani. Bu kompleks bir şeydir. İnsan tanıma bir sanattır. İnsan ilişkileri. Ben gayet iyi gözlem yapıyorum. Gözlemleme yeteneği de çok önemlidir bu konuda. Tabii ki hak, adalet nedir? Adaletkavramı nedir? Yani aslında bu kişiden kişiye değişecek şeyler değil. Yani doğru birdir yani. Yani yolda geçerken doğrudan geçen bir karıncayı görüp bir ezmiyorsan mesela, bu senin hani iyi bir eylem, bu iyi bir davranış olduğunu, iyi bir davranışta bulunduğunu gösterir. Bu kişiden kişiye değişmez. Ali Veli'ye göre bu kötü bir harekettir diyemeyiz. Bu iyi bir harekettir, dünyanın her yerindedir. Evrensel bir şeydir yani. İyi iyidir, kötü kötüdür. Ama maalesef işte bizim ülkemizde iyilik, kötülük birbirine çok karıştığı için adalet, hak, haksızlık, haklılık bunlar birbirine çok karıştığı için neyin doğru neyin yanlış olduğunu kestiremiyorlar. O yüzden hani aynı şeyi görüp belki de hani benim haksız bir davranış dediğim şeye belki başkası haklı diyebiliyor. Yani bu normal bir şey diyebiliyor. Halbuki anormal bir davranış. Neyse yani uzatmaya gerek yok. Bu biraz kişilik, karakter meselesi de aynı zamanda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın.